2017'de ise doğduğum topraklar olan Köln'ü gezmiştim. Kuzenim beni karşılamıştı. Onlarda kalmıştım. Ve bir günde de Amsterdam'ı gezmiştik. Havalimanından eve giderken, köprüden geçerken şöyle Köln Dom Kilisesi'nde görmüştük. Gerçekten İstanbul'a benzetiyorum Köln'ü. Böyle iki yakalı bir şehir gibi. Boğaz var gibi aradan Ren Nehri geçiyor. Şu arkadaki evde Tarkan'ın evi olduğu söyleniyor. Bu da kuzenimin evinden bir manzara. Çok tatlı, çok şeker. Çok seviyorum Köln'ü. Köln Merkez Camii. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptırdığı. Anılar anılar. Bu da Köln'de ilk doğup hastaneden geldiğim ev. Dayımların evi. Köln merkezde gezdik arkadaşlar. Televizyon binası olduğu yer burası. Yüksek binalar yok. Genelde çok düşük katlı binalar var Köln'de. Tabii klasik Avrupa mimarisi. Yani görebileceğiniz en yüksek bina şu. <laughs> Genelde küçük evler. Bir tanesi de böyle tabii zamanında arada kalmış. <laughs> Bu da televizyon kulesi. Köln'ün meşhur. Ardından tabii ki herkes gibi ben de Dom Kilisesi'nde bir fotoğraf çekimi ihmal etmedim. Dom'a giderken yine arada köprüden geçerken bildiğiniz gibi sevgililer burada aşklarını kenetlemek ve kitlemek için bir kilit takıyorlar. Böyle yüzlerce kilit burada sevgililer tarafından buraya takılmış. Recep Tayyip Erdoğan da var. Ve ardından bir gece manzarası Köln'de. Beraber gezmiştik kuzenle. Güzel ya Köln gerçekten rengarenk, ışıl ışıl bir şehir. Dediğim gibi gerçekten ben İstanbul'a benzetiyorum. Ren Nehri'nin iki yakasında kurulmuş bir şehir. Çikolata fabrikası var bir tane. Aynı zamanda müzesi var. Onun çatısında böyle birkaç fotoğraf çekilmiştim. Gerçekten büyüleyici bir şehir. Çok sakin, sessiz. Böyle Eskişehir, İzmir karışımı bir şehir diyebilirim. Tabii ki de başkent Berlin'e kıyasla küçük. O yüzden bu şekilde konumlandırdım Türkiye'ye göre. O anlamda yaşanabilecek güzel bir şehir. Sakin bir şehir. Çok hızlı bir şehir değil. Kiraladığımız araçla da bir fotoğraf çekimi unutmamıştım. Sonra kuzenimin arkadaşlarını da alarak Amsterdam gezisine hazırlandık. Onları almaya gitmiştik. Burası da onların sokağından bir görüntü. Onların kaldığı öğrenci evi diyebilirim. Şu görmüş olduğunuz bina. Yurt gibi bir bina. Bizdeki yurtlara pek benzemiyor. Çok güzel. Tabii şehir yeşil yeşil olduğu için şanslılar o anlamda. Otoparkı da olan bir yurt kompleksi bu arada. Ve Amsterdam yolculuğumuz başlamıştı. Amsterdam'a gidiyorduk araçla. Tabii Türkiye'den sonra Köln'ü görünce büyülenmemek elde değil. Ama Amsterdam'a girince iki kat daha büyülenmiştim. Yani yaşadığım tecrübe bu. Yani Amsterdam Köln'den daha da böyle bir zengin bir şehir. Yani dolayısıyla Hollanda Almanya'dan daha da böyle peyzajı olsun, mimarisi olsun, etrafı olsun daha böyle bir zengin gelişmiş bir şehir. Yani en azından bu benim görüşüm. Bildiğiniz gibi Amsterdam bisiklet cenneti. Herkes bisikleti yığılmış böyle park etmişler. Ben buralar kendi bisikletini burada park ettikten sonra inanın çok şaşırıyorum.
Böyle işte vapurlarla da ulaşım sağlayabiliyorsunuz şehir içerisinde. Tramvayla da ulaşım sağlayabiliyorsunuz tabii. Araçla biraz zor. Her yer kanal olduğu için bisiklet kullanmayı o yüzden çok özen gösteriyorlar bence. Ve de zaten bisiklet yolları çok düzenli bir şekilde yapılmış. Bisikletler cenneti diyebilirim bu şehir için. Çin Mahallesi. Evet, gerçekten bir Çin Mahallesi. Çinliler yapmış öyle galiba. Bilmiyorum galiba. Restoran vardı, şaka yapıyorum. Tabii ki restoran. Burası Amerika'da Çin Mahallesi. Nereden çıktı? Kanallar. Sonra ardından bir hamburger denedik. Çok meşhur bir hamburgerci varmış. Ben hayatımda hiç bu kadar lezzetli bir hamburger yememiştim. Yemeğimizi yedik, enerjimizi aldık. Yürü Allah yürü. Yaklaşık bir 5-6 kilometre şehrin kuzeyinden ta güneyine Van Gogh Müzesi'ne yürüdük. Arkadaşlar Van Gogh Müzesi'ne gezmek istediler. Meşhur. Onlar da ilk kez gidiyorlarmış. Beraber gittik, ziyaret ettik. Evet, Van Gogh Müzesi'nin olduğu meydan burası. Çok meşhur burası. Burada aynı zamanda şu sol tarafta konsolosluklar var. Rus, Amerikan ve Türk konsolosluğu yan yana, çok ilginçtir. Daha sonrasında Amsterdam, I Love Amsterdam'ın yanında bir fotoğraf çekildik tabii ki. Onu unutmadık. Ve en sonunda başladığımız noktaya geri dönerek arabamıza binip Köln'e geri döndük. Evet, bu gezimizde bugünlük bu hikayemizde bu kadar. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere.